Efendim, size mi vuracaktım?
Evet. Bana vuracaktın.
Yanlışlık yaptığım için özür dilerim efendim.
Vur. Vur. Vur.
Günlük üç tane değil miydi?
Beş. Vur. Vur. Vuramadım seni aptal. Gidebilirsin odana. Yürü çabuk. Çabuk. Beyazı yolluyorum.
Ay. Hey dostum, sen ne yapıyorsun burada? Senin de mi bitti işin?
Evet. Orada bana ne yaptıklarını görmek istemezsin.
Biliyor musun, başka çok yerler varmış. Öyle bir şey duydum konuşmalardan.
Yok. Asla yok. Sakın gitme.
Nasıl yok? Bana var dediler ama.
Ah. Hey.
Yok mu? Gerçekten.
Ne oluyor orada? Dışarıya bak. Çabuk.